Merhaba arkadaşlar. Ben Devrim, Devrim Çetin. YouTube kanalı yapmaya karar verdik. Bir tane koca oğlanımız var dışarıda o. Bir şey demeyecek şimdi. Yanımda kız kardeşim İlayda. Başka bir kız kardeşim Esra. Bunlar aslında kardeş. İkisi kardeş. Bu sonradan bize dahil oldu.
Üvey olan bu.
Üvey olan benim. Sağ tarafımızda Ayten'imiz. Kameraman olarak da Tahsin'imiz var. Bir şeyler paylaşacağız. Yani bizim asıl amacımız yol hikayeleri. Yani kamyonla, 250'lik Dodge'la hikaye anlatacağız. Bugün ama farklı bir versiyon yapacağız. Yani versiyonumuz farklı. Daha önce çalıştık biraz ama yaptık yapamadık. Benim telefon çekmedi. Bu ikinci çekimimiz. Ya tamam kameraman gireceğim işte. Yani biz doğallıktan yanayız. Buna bakmayın siz kameramana. Evet, bu parçayı Esra daha güzel biliyor. İlayda da biliyor.
Ben daha dertli söylüyorum.
Ama ben başka bir şey söyleyeyim. Ben parça olsaydım hakikaten parça olurdum. <laughs> Yani parça olsaydım yani.
İlayda Çetin'in cümlesi çalındı. Telif istiyorum.
Evet.
Telif.
Telif.
Başka bir şey söyleyecektim.
Telif 250 lira verirsen davadan vazgeçeriz.
Bunlar hepsi öğrenci. Hukuk fakültesinde okuyor. Hukuk fakültesinde okuyor. Matematik bölümü.
Sosyoloji.
Kameraman söyleme dedi.
Öyle bir şey demedim.
Kimse demesin ki küçük yerde yaşıyorum da ben okul kazanamadım, ben bir şeylerin sahibi olamadım demesinler. İnşallah güzel şeyler olacak. Güzel olacak yani. Ya lafı uzatmayın, ben de gireyim parçaya. <laughs> Ağla gözüm ağla ağla, gülemem bugün.
Allah kanar
Kanar yaram kanar kana, sızlarsın bugün. Dertli sazım dertli dertli çalarım bugün. Ağla gözüm ağla ağla, gülemem bugün. Ağla gözüm ağla ağla, gülemem bugün. Söz vermiştin bana, kaç hafta oldu, kaç cumalar geçti, ne görüşler bitti, senden başka kimsem var mıydı benim yar? Yar bana dağlar taşlar bile ağladı, gardiyana sordum daha gelen olmadı, sen gittin gideli güneşim hiç doğmadı yar.
Sen gittin gideli güneşim hiç doğmadı yar. Takatım kalmadı, sabrım tükendi, bin derdime bin dert, keder eklendi. Saat 5'e 10, bu cumada geçti yar. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Burada esen hazan yeli, mevsim sonbahar.
Gönül
Gönül bahçemde kurudu nice umutlar. Yüreğimde tamiri yok, hasarlar var.
çok
Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün.
Söz vermiştin
bana, kaç hafta oldu, kaç cumalar geçti, ne görüşler bitti, senden başka kimsem var mıydı benim yar? Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Takatım kalmadı, sabrım tükendi, bin derdime bin dert, keder eklendi. Saat 5'e 10 var, bu cumada bitti yar. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar.